Arkadaşlar son durumla ilgili bilgi vermek istiyorum. on bir tane kazım vardı, dokuz tane kazım kaldı. Şu an onlarda bir tane arkadan giden beyazda biraz kırgınlık hissediyorum. Ama şu anda en azından kazlarımda ölebilecek bir durum sezmiyorum. Şu anda evet onlar da rahatsız, sıkıntıları var. Ama hareketleri itibariyle yürüyüşleri ben onları çok iyi tanıdığım için şu an kendi hayatlarını bu hayatta kalabilmek için o mücadeleyi veriyorlar. Ve çok bir şey olacağını düşünmüyorum ama yine kesin konuşmuyorum. Şurada gördüğünüz iki tane ördek hiç iyi gözükmüyor. Onu söyleyeyim. Amerikan ördekleri artık etkilenmeye başladı. Amerikan ördeklerinin kanatları düştü. Onu belirteyim. Demin bir olayla karşılaştım. Irmağa girdim, ıslandım. Ee, bir tane beçimiz havalandı. Hem de dehşet bir uçuş yaptı. Uçtu uçtu arkadaşlar, şu ırmağın ortasına kendini direkt böyle kamikaze uçak gibi çaktı. Dolandı dolandı dolandı. Bakın hatta orada bir tane daha var. Şimdi gördüm. Bakın orada kalmış arkadaşlar. Beçler uçuyor uçuyor ve suya atıyor kendini. Ee, bunu da anlamış değilim. Nasıl bir doğa olayıysa, nasıl bir hastalıksa bütün bilinçlerini kaybediyorlar arkadaşlar. Kanatlarım normal sağlıklıymış gibi duruyorlar. Biraz kırgınlık yaşadığını görüyorsun. Birden hareketlenip uçmaya başlıyorlar veya bulunmuş olduğu yerde çırpınmaya başlıyor ve birdenbire de hayatını kaybediyor. Onun için böyle bir durumla karşı karşıyayım. Yine söyleyeceğim. Yapılması gereken her şeyi yaptık. Bir arkadaşımla konuştum. Ercan, bu saatten sonra yapılabilecek bir şey yok. Kümesler yeniden temizlenecek, dezenfekte edilecek. Kalanlar kalacak, ölenler ölecek dedi. Ben de arkadaşlar artık yani ilaç zaten veriyorum. Elimde olan ilaçlar var. Bu saatten sonra arkadaşlar maalesef kalanlar kalacak, ölenler ölecek. Gönlüm rahat mı? Evet, mücadele verdim, rahat. Şu an bile gerçekten paramparçayım. Yani ayaklarımı size şöyle göstereyim. Yani çamurdan, sudan, anlatabiliyor muyum? Her şeyi yapmaya çalışıyorum. Aşağı iniyorum. Aşağıdaki demin bir düşkün ördek vardı. Çıkamıyordu yukarıda. Onu çıkarttım. En azından burada yem yer falan diye. Ama e, bazen bazı şeylerin önüne geçemiyorsunuz. Unutmayın. Ben çok iyiyim. Ben çok iyi oldum. Her şey güzel benim benim için hayat. Süper gidiyor her şey demeyin. Bugün bu bir dersimdir. Her şey çok iyi de gidebilir ama Allah'tan arkadaşlar gerçekten bir dakikada her şeyinizi de kaybedebilirsiniz. Buna maalesef ben sizlere örnek oldum.
Amerikan ördekleri erkek büyüklerde şu anda problem gözükmüyor ama mesela düşkünler var arada. Erkeklerde hiçbir problem görmüyorum. Buraya baktığımda mesela şuradaki yeni bu senenin erkeği bakın kafasını salladı. Maalesef şu kanatların düşüklüğü. Benim Amerikan ördeklerim böyle değil. Şimdi şuna bakıyorsun, bu çok etkilenmemiş gözüküyor. Ama bu şu anda etkileniyor bu rahatsızlıktan. Bir tane daha ördeğim vardı. Çok kötüydü durumu. Bakın benim artık dün itibariyle her şeyi saldım. Burada kalan civcivimiz hayata tutunmaya çalışan. Bunun hala bir şey yok arkadaşlar. Bu beş aylık bir civciv. Evet, şu an onda da sıkıntı var gibi gözüküyor ama çok kanatlıyı kaybettim sağlıklı ama bu hala hayata tutunmak için mücadele veriyor. İnşallah yaşar. Geçen de dedim. Arkadaşlar benim kanatlılarım, burada yaşayanlar kesinlikle hiçbirisi ne satılacak, ne sahiplendirilecek, ne de kesilecek. Burada kalanlar demirbaştır. Ömürleri bitene kadar burada kalmaya devam edecekler. Kalan beşlerim burada. iki, dört, beş tane beç var ama tatları yok, huzurları yok, keyifleri yok. Çok sağlıklı gibi gözüküyorlar ama her anda kaybedebiliriz. Bunu yaşadım. Maalesef bunu yaşadım. Dostlar. Yine burada beçlerimiz aynı şekilde. Bakın hiç keyifleri yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de burada var. Ama hiç keyifleri yok. Kaçmıyorlar. Tahminime göre bunları da kaybedeceğiz. Bunlar da ölecek. Bunlar da maalesef bu hayata veda edecek gibi gözüküyorlar ki inşallah bir şey olmaz arkadaşlar ama kalanlar. Çiftlikteki son durumu sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar bizim üç civcivimiz Hint tavuğumuzla birlikte kapalı olmasından dolayı büyük ihtimal ama orasını da riske attım. Dün buraya bir beç girmişti. Buradaki güvercinlerin yanına gelip sürekli yem yiyen bir beç vardı. İçeriye girmeyi biliyordu. O da girmişti arkadaşlar. O da hayatını kaybetmişti. Kümesten aldım onu da. İnşallah e, bu civcivlere, bu anneye geçmemiştir. Yine dün bir hata yaptım. Benim cabbarı aldım. Onun yanında iki Hint tavuklarını aldım. Buraya koymuştum arkadaşlar. Onların sağlam dediğiniz, ayrın dediğiniz tavukları da buraya koymuştum. Onlar da ölmeye başlamıştı. Ben de hemen baktım ki orada Cabbar'da bir problem yok gibi gözüküyordu. Hemen aldım arkadaşlar. Diğer civcivlerin odasına koydum. Cabbar'ın da durumu iyi değil şu anda. Ona çok canım sıkılıyor. Yine şebaplar ve arkadaşlar e, ispenç tavuğum. İçeride bir tane tepeli tavuk ve Ee, Hint horozum var. Mahmut abiden aldım. Bura hep kapalıydı. Orada hiçbir şey yok. Oraya hiçbir şey de koymuyor. Burada Amerikan ördeklerinden daha bir kayıp yaşadığımı görmedim. Ama görmüş olduğunuz gibi tavuğum yine her dakika eriyor ve maalesef hayata veda edecek. Maalesef. Yine yaşama tutunmaya çalışan tavuklardan bir tanesi. İleriye gittiğimde arkadaşlar, ileriye gittiğimde orada da ördekler var. Çok keyfi yok ördeklerin. Onlar da oradalar. Onu da söyleyeyim. Şimdi dur. Şimdi gördüm arkadaşlar. Şimdi gördüm. Bu da içeride Amerikan ördeğimiz. Gözleri kör olmuş yine diğer ördek gibi maalesef. Şu an kafasını bu şekilde yukarıya tutarak sallıyor. Salmonella salgını deniliyor arkadaşlar buna. Irmaktan geldi. Ee, büyük ihtimalle ırmağın üst taraflarında. Maalesef işte insanlar ölmüş tavuklarını, böyle hastalıklı hayvanlarını ölünce ırmağa atınca bizim gibi insanların vebalini alıyorlar. Yazıklar olsun diyorum. O kadar güzelim kanatlarım gözümde hepsi hiç olup gittiler. Ve şunun bakışlarına bakar mısınız? Maalesef ben de çaresizim. Ve Amerikan ördeklerine de sıçramaya, demin bir şey yok diyordum ama şu anda kümesin içerisinde gördüm arkadaşlar. Amerikan ördeğimiz de maalesef hayatını kaybediyor. E, bütün e, böyle her geçen gün, her gün geldikçe bir sürü kanatlımın öldüğünü gördükçe içim parçalanıyor ve onları hemen bir alana toplayıp hemen arkadaşlar yakıyoruz. Yakmak zorundayız çünkü gömmek gerçekten çok tehlikeli. Yaban hayattan gelen başka yırtıcılar veya bizim köpeklerimiz Lady onu kazıp çıkartabilir ve daha çok bu işin yayılmasına sebebiyet verebilir. Onun için biz de bunları yakarak imha ediyoruz. İnşallah bu salgın bir an önce ortadan kalkar. Yani öbek öbek her gün canlarımı yakıyorum mecburen. Maalesef hepsini elimden kayıp gidiyorlar, uçup gidiyorlar. Bakın, bakışa bakın yani. Yani o kadar ilaç kullanmama rağmen Maalesef. Gagasında morarma var arkadaşlar. Yani Amerikan ördekleri çok dayanıklıdır. Çok mücadelecidir ama gördüğünüz gibi şu anda ben arkadaşlar onu daha şey yapmayacağım. Şimdi keseceğim arkadaşlar. Bu kadar acı çekmesini istemiyorum. Arkadaşlar Amerikan ördeğime kendi ellerimle son verdim hayatına. Maalesef acı çekiyordu. Dedim ya, yağmurun yağması en büyük dua ettiğim şeylerden bir tanesi. Gerçekten çok yağmur yağması. Çünkü ne kadar çok yağmur yağarsa arkadaşlar bu hastalıktan o kadar hızlı kurtulacağım. İlk defa bir Amerikan ördeğimizi kaybettik. Kalan beçlerim var. Yani onlar da sekiz on civarı. İnşallah bunlar yaşar. Ama yaşayacaklarına hiç umudum da yok. İlaçlarını versem de maalesef hiç iyi değiller arkadaşlar. Maalesef işte çiftlik arkadaşlar. Kalan ördeklerimiz var. Çiftlik o güzelim. Yüzlerce beçimiz, tavuklarımız, hindilerimiz. Eski eski videolarda hepsi eski videolarda kaldılar. O videolara baktıkça içim cız ediyor, cız. Maalesef arkadaşlar. Kangal köpeğimiz de oradan hüzünlü bir şekilde çiftliğe bakıyor. Normalde beçler yukarıya çıktığında o da onların peşinden gidiyordu. Oralarda tilki, çakal, kurt gelmesin diye ama şu anda onun da koruyacağı hiçbir kanatlı kalmadı dağda. Yine geldim, yine topladım. Bir sürü ölüler vardı. Anlatamam. Acayip kötü bir durum. Maalesef o güzelim çiftlikte işte sadece şu anda bugün de bir Amerikan ördeğimizi kaybettik. İnşallah diğerlerine bir şey olmaz. Sadece Amerikan ördeklerimizde ve kazlarım kaldı. Görmüş olduğunuz gibi yine bu sabah topladığım ölümler arkadaşlar. Birçok maalesef ölüm hala devam ediyor ve ben buna çaresiz bir şekilde hala bakıyorum. Bir an önce daha çok yağmur yağmasını Allah'tan duacıyım. Bu tavuğum duruyor. Hasta ama o biraz daha belki toparlar diye bir umudum var. Belki hastalığı yener. Bakalım arkadaşlar. Ben şimdi hayatta kalan hayvanlarıma yeniden ilaçlar vereceğim. Onların sularını değiştireceğim. Onların yemlerini vereceğim arkadaşlar. Belki hayatta tutabiliriz.
Güvercinlerim uçuyor. Zaten dört tane güvercinim kaldı. Onlar da karşıya kon- konacaklar galiba. İnşallah hayırlısı her şeyin arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bana hep söylüyorum geçmiş olsun dilekleriniz için. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz selametle kalın arkadaşlar. Allah sizlerin başına böyle olumsuz şeyler getirmesin. Hepinize sağlık ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.